Yani ilmini okuduğunu yaşayan insan abi ve ablan mutlaka elinden tutması lazım. Yoksa
Hissedemediği abi hissi iptal ettiğinden dolayı.
evet isim
Ha, neden nasıl fark eder abi? Hani Risale'nin ilimler diyor hem kalbe hem akla hem ruha hem hislere kadar gider diyor ya. Ancak buradaki hakikatlarla hissedebilir yani.
evet. Yani okursan Resulüm, okursan
Dikkat ve tevekkülle tabi.
tabii şimdi başkanın nazar diyor bak burada. Okudun kalbi tatmin ediyor. Kalbi vicdanı doyuruyor mu? Bu sefer hislerin canlanıyor. His iptal değil, his canlanıyor. O zaman fark ediyorsun. Yoksa edemezsin.
Perdeyi kaldırıyor.
Perdeyi kaldırıyor bu yani.
Evet.
Yani anlamasan dahi oku arkadaş. Çünkü insan her şeyi, her şey akıl değil ki. Mesela diyorlar ki abi oku oku da mide mi doyacak? Bir tane vardı böyle bir ahmak bir ana baba var. Çocuğuna diyormuş ki oğlum namaz kıl kıl da kimin karnı doydu demiş namazda. Peki o adama sorun. Her gün her an nefes alıyorsun. Nefeste kimin karnı doydu? Güzel seslerle bu kadar şey şarkı türküler dinliyorsun. Neyi dinliyorsun ona deyin? Kimin şimdiye kadar müziklerle karnı doydu? He? Güzel kokular aldın. Kimin şimdiye kadar kokularla ka- karnı doydu? Lan namazı biz karnımız doysun diye yapmıyoruz ki. Kalbimiz doysun diye yapıyoruz. İlimi de aklımız doysun diye yapıyoruz. Güzel sesleri de kulağımız doysun diye, güzel manzaraları da gözümüz doysun diye yapıyoruz. Mide gıda istediği gibi akciğerde hava istiyor, kalpte gıda istiyor. Organ organ, farklı farklı organ. Acayip bir şey ya. Allah kimseyi ahmak etmesin. Ahmak oldu mu?